Bugün Valorant'ta bir kostümü nasıl ücretsiz bir şekilde deneyebileceğimizi göstereceğim. Ee, fakat tabii kostüm alacak V P'ye ihtiyacımız var çünkü geri iade edeceğiz. Şimdi hemen mağazamıza girelim. Örneğin ben muharebe operatörü alıp almamakta kararsızım. YouTube'dan videolarına baktım fakat elimde görmeden pek bir şey söyleyemem. Hemen alalım. Kaplamayı kullan diyorum. Şimdi kritik nokta şu. Derecesiz, rekabete dayalı, özel oyun vesaire girmememiz gerekiyor yoksa iade edemeyiz. Peki nasıl deneyeceğiz? Hemen alıştırmadan atış testine giriyoruz. Poligona gir diyoruz atış testinden. Şimdi atış testi poligonumuza girdik. Hemen operatörümüzü alıp elimizde nasıl durduğunu görebiliriz. Daha doğrusu deneyebiliriz. Gayet şık duruyor fakat benim beklediğim bir operatör skin'i var. Mage Punk yani Sihirpunk operatör. Dolayısıyla bunu satın almayacağım, iade edeceğim. Yalnızca e, video çekmek için, size göstermek için satın aldım. Geri iade edeceğim bunu. E, herhangi bir görsel efekti, ses efekti vesairesi yok. Fakat gerçekten görünüşü çok şık. Yani şıktan kastım e, Call of Duty havasını yansıtıyor. Yerde de şöyle görebiliriz. Yani eğer Sihirpunk operatör kostümünü beklemeseydim, alacak olmasaydım bu kostümü kesinlikle alırdım. Gerçekten hani tavsiye de ederim. V P'si de gayet ucuz, alınabilir. Şöyle kritik bir nokta var. Eğer satın aldığınız silahın yükseltmesini, yani radyanit puanıyla geliştirmesini yaparsanız iade edemezsiniz. Satın aldığınız silah ile herhangi bir oyun oynarsanız iade edemezsiniz. Bunlar önemli. Bu muharebe operatörün herhangi bir geliştirmesi yoktu zaten. Fakat olsaydı da örneğin Ion Phantom e, seviye bir halini yalnızca gösterebilirdim. Siz de görebilirdiniz. Çünkü seviye ikiye çıkardığımızda radyanit puanıyla geliştirmiş oluyoruz. Dolayısıyla iade edemiyoruz. Burası önemli. E, şimdi nasıl iade edeceğimizi göstereceğim. Karşılaşmadan ayrılalım. Hemen koleksiyonumuza giriyoruz ve muharebe operatörü e, envanterimden çıkarıyorum. Daha doğrusu kaplamayı em, nasıl söyleyeyim? Hani kaplamayı kullanmıyorum onun. Yani belki buna gerek yoktur ama bilmiyorum, ben hep böyle yaptım. Google'a Valorant iade yazıyorum. Ardından oyun içi içerikleri iade etmek kısmına giriş yapıyorum. Bakınız burada satın alma geçmişi diyor. Sipariş geçmişimi göster kısmına tıkladığımızda Burada muharebe operatörü göreceğiz. Infantry Operator, yani İngilizcesi. Refund diyorum. İçerik başarılı şekilde iade edildi. Artık sayfadan çıkabiliriz. Evet, gördüğünüz üzere kaplama başarılı bir şekilde iade edildi ve tekrar dokuz yüz doksan beş V P'm oldu. Koleksiyona girdiğimizde operatör kaplamalarına baktığımızda görüyorsunuz. Yalnızca başlangıç operatör var. Em, İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.